Verdim dönemem. Evet, biri böyleydi. Teşekkür ediyorum. Biri böyleydi. Bir tane daha yazdım. Bırak gardıyan beni, babam hasta, anam yasta. Bırak gardıyan beni, anam hasta, babam yasta. Rüyamda gördüm valla, kuzularım çok yasta. Rüyamda gördüm valla, kuzularım çok darda. Sal beni bugün burada, sıkıldım dört duvarda. Sal beni bugün burada, sıkıldım dört duvarda. Babam hasta, anam yasta, kuzularım çok darda. Babam hasta, anam yasta, kuzularım çok darda. Kaderime isyanım var, yazanı getirin bana. Kaderime isyanım var, yazanı getirin bana. Yalvarıyorum gardıyan, kuzularım çok darda. Yalvarıyorum gardıyan, kuzularım çok darda. Sal beni bugün burada, sıkıldım dört duvarda. Sal beni bugün burada, sıkıldım dört duvarda. Babam hasta, İrfan yasta, kuzularım çok darda. Babam hasta, İrfan yasta, kuzularım çok darda. Ne dost kalmış ne arkadaş, satan satan ebe kardeş. Ne dost kalmış ne arkadaş, satan satan ebe hacı. Arkadaş kurbanı oldum, kuzularım çok darda. Arkadaş kurbanı oldum, kuzularım çok darda. Sal beni bugün burada, sıkıldım dört duvarda. Sal beni bugün burada, sıkıldım dört duvarda. Babam hasta, anam yasta, kuzularım çok darda. Anam yasta, babam hasta, kuzularım çok darda. Saygılar efendim.
Ağzına sağlık.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.